Ters fonksiyonla ilgili bir sorumuz var. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu birebir örten ve artan bir fonksiyondur. Zaten tersinin olabilmesi için birebir ve örten olması lazım. Ekstradan bize ne söylemiş? Artan olduğunu söylemiş. Tersiyle alakalı bir eşitsizlik vermiş. Buna göre a'nın en büyük tam sayı değerini soruyor. Burada önemli notumuz şu. Bir fonksiyon e, daima artansa, yani artan bir fonksiyonsa tersi de artan olmak zorundadır. Bir fonksiyon azalansa tersi de azalan olmak zorundadır. Bununla ilgili kanıtları YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi o zaman bu fonksiyon artansa f ters fonksiyonu da artan olmak zorunda. Yani şöyle soldan sağa doğru arttığını düşünelim. Peki bu ifadelerden hangisinin cevabı küçük? Soldakinin, bu fonksiyonun ters fonksiyon olduğunu düşünelim. Fonksiyon artan olduğu için tersinde artan gösterdim. Şimdi soldaki, yani şu apsis değerini daha küçük atıyorum. Bu apsis değeri soldaysa alacağı cevap şurası olsun. A artı dokuz değer buradaysa, ki burada olmak zorunda çünkü bu fonksiyon gittikçe artıyor. Şunun görüntüsünün şu an çizeceğim görüntüden daha küçük olması gerekiyor. Artan bir fonksiyon olduğu için. Dolayısıyla bu apsis sağdaki apsisin soluna düştü. Demek ki buradan neyi söyleyebiliriz? üç a eksi bir küçükmüş a artı dokuzdan. At bunu buraya, iki a küçükmüş ondan. Yani sonuç olarak iki tarafı da ikiye bölersek a değerimiz beşten daha küçük bir değer olacaktır. O halde a'nın en büyük tam sayı değerini soruyor. beşten küçük olan en büyük değer dört olduğu için bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır.